Hepinize merhabalar. Ticaret savaşları tüm hızıyla devam ediyor. Geride bıraktığımız günde Amerika Çin'e uyguladığı tarife oranını yüzde yüz kırk beşe yükselterek iki ülke arasındaki o gerginliği daha da tırmandırdı. Çin buna karşı hemen bir misilleme yaptı ve Amerikan mallarına yönelik gümrük vergisini yüzde seksen dörtten yüzde yüz yirmi beşe çıkardı. Şu anda Amerika'nın Trump'ın diğer ülkelere yaptıklarıyla değil de Çin ve Amerika arasındaki gerginlikle meşgul bütün dünya. Dolayısıyla bu aradaki bu ticaret savaşı, bu iki büyük dev arasındaki ticaret savaşı önümüzdeki hafta konuşulmaya devam edecek. Bu haftaya baktığımızda Avrupa Birliği müzakere amacıyla tarifelerini askıya alma kararı aldı. Yani Avrupa yavaş yavaş böyle geri adım atıyor. Diğer bir taraftan bakıldığında Amerika'da ekonomik yavaşlamanın ilk habercilerinden biri olan enflasyon eksi yaptı. Eksi enflasyon daha doğrusu ekonomik yavaşlamanın ilk habercilerinden biri. TÜFE aylık Mart tüfesi aylık sıfır nokta bir artış yönünde beklenirken eksi sıfır nokta bir geldi. Yani fiyatlar geriye geliyor Amerika'da. E, tarifelerin ertelenmesiyle erteleme öncesi Türkiye'nin lehine diye böyle yorumlarda bahsedilen o yüzde onluk standart vergi diğer ülkelerin bu vergilerin ertelenmesiyle hani çok böyle Türkiye'nin artık nasıl denir en azından o avantaj elinden alınmış gibi görünüyor bu doksan günlük sürede. Çünkü en düşük vergilerden biri Türkiye'de olduğu için bundan nemalanabilir Türkiye yorumları yapılıyordu. Bunu ben de en azından bir kısmına bunun katılıyordum. E, ama şu anda doksan gün süreyle bu avantaj elimizden gitmiş gibi görünüyor. E, ilginç bir haber vardı. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii Amerika'da bu vergiler falan e, konurken Amerikan şirketlerinin de bazı aksiyonları var. Reuters'ın haberinde şu detaylar vardı. Trump'ın vergilerinden etkilenmemek için Amerika'da Apple ürünleri farklı ülkelerden altı uçakla Amerika'ya getirtmiş. Daha o tarifeler başlamadan. Reuters'ın hesabı da ilginç. Bir iPhone on dört ve şarj kablosu ambalajla birlikte, ambalajıyla birlikte üç yüz elli gram geliyormuş. Bir uçakta yaklaşık yüz ton kargo taşıyabiliyor. Toplam altı yüz tonluk bir kargo gelmiş. Bu da yaklaşık bir buçuk milyon iPhone anlamına geliyor. Tabii bu tarz malların bir yerden bir yere taşındığını önümüzdeki dönemde çok görebiliriz. Yurt içi tarafına baktığımızda sanayi üretimiyle alakalı gelişmeler vardı. Yıllık bazda daralmaya başladığını görüyoruz. Bu yaşanırken bir taraftan da Merkez Bankası'nın rezervlerindeki haftalık erime serisi ve döviz mevduatındaki artış dikkat çekiyor. Rezervlerde düşüş devam ediyor. Son duruma baktığımızda Merkez Bankası'nın rezervleri yüz elli dört nokta üç milyar dolar seviyesine indi. Ekranda Şenol Babuşçu Hoca'nın sosyal medyasından aldığım bir tablo var. Burada çok net görünüyor. Swap hariç net rezervler otuz bir milyar dolar seviyesine inmiş. Son üç haftalık bu swap hariç net rezervlerdeki erime otuz dört milyar doların üzerinde görünüyor. Şimdi sadece Merkez Bankası rezervlerindeki erime değil, son dönemdeki yurt içindeki olumsuzluk, yabancıların çıkışı da aslında çok hızlandı. Baktığımızda İmamoğlu'nun gözaltına alınıp tutuklanmasıyla başlayan ve küresel Bu tarife endişeleriyle devam eden çıkış son üç haftada T L e, varlıklarda e, şöyle oldu. Hisse ve dövizde toplam net satış altı buçuk milyar dolar e, civarında. E, yerli aynı zamanda döviz mevduatını da artırıyor. Burada da döviz mevduatı yerlinin dokuz milyar dolarlara e, yükselmiş. E, Cuma günü itibariyle piyasa katılımcı anketi yayınlandı. O ankette de önümüzdeki dönem, yani iki bin yirmi beş yıl sonu beklentileri enflasyonda ve döviz tarafında bir miktar e, artmış gibi görünüyor. Ekrandaki tabloda yıl sonundaki e, TÜFE beklentisini yirmi sekiz sıfır dörtten yirmi dokuz doksan sekize e, çıktığını görüyoruz. Yaklaşık iki puanlık TÜFE beklentisinde bir artış var yıl sonu için. Yine dolar Türk lirasında da yıl sonu beklentisi kırk iki yetmiş dokuzdu, kırk üç altmışa çıkmış. Orada da bir yükseliş var. Şimdi global piyasalara baktığımızda Amerikan tahvil değerlerinde düşüş, yani faizlerde yükseliş ve faizlerdeki yükselişle birlikte ons altında da bir artış var. Bunda aslında birkaç tane sebep var ama Amerika'nın kararları sonrası Çin Merkez Bankası'nın Amerikan doları cinsi rezervlerini azaltarak karşı hamle yapmasının etkisi çok büyük. Şöyle söyleyeyim, bunu hani böyle küçük bir bilgi olarak paylaşayım. Çin'in üç nokta iki trilyon dolarlık bir döviz rezervi var. Ve dünyanın en büyük döviz rezervi Çin'de üç nokta iki trilyon dolarlık. Hatta ondan sonra işte Japonya geliyor, yaklaşık bir trilyon dolar civarında bir rezervi var. Hindistan'ın yedi yüz milyar dolar, Rusya'nın altı yüz, Tayvan'ın da beş yüz altı yüz milyar dolar civarında rezervleri var. Bunlar tabii değişiyor devamlı. Çin rezervinin yüzde altmışı Amerikan doları varlıklarında. Ki bunun da yedi yüz altmış milyar doları Amerikan hazine kağıtlarından oluşuyor. Şimdi yedi yüz altmış milyar dolar A B D hazine kağıdı varsa Çin eli çok güçlüdür. Neden eli çok güçlüdür? Ee, bunu basitçe anlatayım. Şimdi geçtiğimiz hafta Amerikan on yıllık faizlerde getiri birkaç gün içinde elli baz puan civarında arttı. Faizler orada işte dört civarındaydı. dörtlerden dört ellilere doğru yükseldi. Bunda Çin'in tahvil satışlarının etkili olduğu söyleniyor. Çin elindeki bu yedi yüz altmış milyar dolarlık Amerikan tahvillerini satmaya başlıyor ve bunları sattıktan sonra da tabii tahvili sattığı zaman tahvilin değeri düşüyor, faizler yükseliyor. Şimdi bundaki amacı ne Çin'in? Çin rezervlerini çeşitlendirmek istiyor. Şimdi bakın Merkez Bankası'nın, Çin Merkez Bankası'nın elinde iki bin üç yüz ton altın var. Rezervinin sadece yüzde yedilik kısmı e, altın. Ama bakıldığında son dönemde Çin Merkez Bankası'nın çok ciddi alışları var ama dediğim gibi yüzde yedilik kısmı sadece. Gelişmekte olan ülkelerde altının payı merkez bankalarında yüzde altmış, yüzde yetmiş seviyelerinde. Yani Çin Merkez Bankası önümüzdeki dönemde çok fazla altın alabilir. İşte bu elindeki Amerikan tahvillerini satarak gidip altın alıyor gibi görünüyor. Ki altının zaten e, son dönemdeki ons altındaki artışı biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Burada baktığımızda iki gündür ons altında hızlı bir hareket var. Hemen şöyle bir e, bu yayını yaptığımız cuma akşam saatlerinde altın onsun üç bin iki yüz otuz yedi dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz.
E, zirvesi üç bin iki yüz kırk dörtlü Cuma günü itibariyle bu zirve seviyesi görüldü. Tabii gram altında dört bin liranın üzerine e, yükseldi e, bu hızlı hareketle birlikte. Ekrana ara ara e, getirdiğim şu gram altınla alakalı olarak hani nasıl yatırım yapılabilir sorusunun cevabı olarak e, B Y F'ler ve altın S bir darphanenin altın sertifikasıyla alakalı e, tablomuzu getirelim. Burada bakıldığında altın e, S birin yüzde on üçe yakın olması gereken fiyatın üzerinde olduğunu, primli olduğunu görüyoruz. Ama altın B Y F'leri, borsa yatırım fonları Z Gold, G L D T R F ve I S G L F G biraz daha primleri düşük. Şimdi neden primleri düşük? Neden altın S bir yukarıda? Hep söylüyoruz. Altın B Y F'lerinde yüzde on beş stopaj var ama altın S birde stopaj yok. Yani yüz lira kazanıyorsanız yüz lirası sizin oluyor. O nedenle oraya ilgi biraz daha fazla ve primi şu anda olması gereken yerin üzerinde, oldukça üzerinde yüzde on iki, yüzde on üç civarında. Burada karar tercih sizin olacak. Şimdi altın hareketli ama diğer kıymetli madenlerde çok fazla bir hareket var mı derseniz yok. Hafta içindeki yayınımızda da söylemiştim. Platin, gümüş gibi sanayide kullanılan kıymetli madenler ekonominin canlı olmayacağı bu dönemde iyi performans göstermiyorlar. İşte gümüş daha çok böyle elektrik devreleri, güneş panelleri, elektrikli araçlarda kullanılıyor. E, sert geri gelmişti, tepki yapıyor ama hareketleri altın kadar sağlıklı değil. Şu aşamada kıymetli madenlere eğer yatırım yapılacaksa altın tarafında olmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum ben bu seviyelerde olmasına rağmen. Tabii altın alın demiyorum ama yani bir gümüş alınacaksa gümüş yerine altın tercih edilmeli. Dediğim gibi eğer ekonomide bir yavaşlama olacaksa, dünya ekonomisinde bir yavaşlama olacaksa, o zaman sanayi duracaksa sanayide kullanılan platin, gümüş gibi varlıklar biraz daha baskılanmaya devam edebilir. Borsa tarafına baktığımızda borsa İstanbul'da e, sıkışma devam ediyor. E, dokuz bin seviyelerinin üzerinde tutunuyor. Ben bu sıkışmanın biraz daha devam etmesini bekliyorum. Yani endeks cuma itibariyle dokuz bin üç yüz seksen seviyesinde kapandı. Yani dokuz bin dokuz bin dört yüz aralığındaki bu hareketin, geçtiğimiz yayında da iki üç gün önceki yayında da bunu söylemiştim. dokuz bin dokuz bin dört yüz arasındaki o sıkışmanın ben biraz daha devam etmesini bekliyorum açıkçası. dokuz bin dört yüzün üzerinde bir iki gün kapanış yaparsa eğer yukarıda dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin sekiz yüzler denenebilir. Ha, alt tarafta o dokuz bin seviyesinin altına ben gelmesini piyasanın çok beklemem, çok ekstrem bir gelişme olmadığı takdirde. Ama şunu da yine belirtmek istiyorum. En son yayındaki uyarımı lütfen dikkate alın. Bir varlık çok düştü diye alınmaz. Bu ister borsadaki bir hisse olsun, ister bir kıymetli maden olsun, ister bir başka bir şey olsun. Toparlanmaya başladığında alınır. Çünkü bir şeyin nerede duracağını bilemezsiniz. Çok düşmüştür ama o, yani dibin dibi var dediğimiz olay söz konusu olabilir.
O nedenle bir varlığın fiyatı düştükten sonra eğer toparlanmaya başlıyorsa biraz yukarıdan alın ama toparlanmaya başladığını gördüğünüz noktada alın. O nedenle ben biraz daha temkinli olmanın gerekli olduğu bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Burada genel olarak endeks yorum yapıyorum. Hisselerle alakalı zaten Borsa İstanbul'da birçok şirketin değerinin oldukça düşük olduğunu söylüyorum. Ama tabii az önce de söylediğim gibi bu düşüklük alım anlamına gelmez. Çünkü daha da düşebilir herhangi bir olumsuz haberle. Dediğim gibi şu anda dokuz bin seviyelerinde tutunacağını ben tahmin ediyorum. Yukarıda dokuz bin dört yüzün üzerindeki kapanışlarla dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin sekiz yüzleri önümüzdeki hafta test etme imkanımızın olduğu düşüncesindeyim. Bu hafta yayınımız bu şekilde sona ersin. Önümüzdeki yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.